Efendim.
Ne yapıyoruz baba?
İyiyim.
Bugün ne yapacağız?
Kartuçak.
Kağıt uçak. Uçak. Onlardan uçak mı yapacağız yoksa origami mi oynayacağız?
Origami.
Origami ne demek?
Origami çanak kart katlama sporudur.
Bravo. Aferin. Kağıt düşüyordu almış.
Hem de hem de bileklerimizi şey yapar.
Aha.
Hem de güçlendirir.
Güçlendiriyoruz. Şimdi hanginden başlayalım?
Ben ilk önce Remzi'den.
Remzi. Remzi'yi bulalım.
Remzi burada. Ben şunu şöyle yapayım. Ben bir tane daha Remzi aldım.
Tamam. Ne yapıyoruz baştan? Bak benim yaptığımı yap. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi baştan şöyle bir katlıyoruz ikiye.
Katladım.
Ucu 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 ucuna getir.
Getireyim ben.
Ucu ucuna getir.
Getirdim.
Olmadı. Heh.
Hemen getirdim.
Bak.
Hemen getirdim. Getirdim babiş.
Olmadı. Düzgün. Heh. Heh. Bravo. Heh. İşte böyle. Şimdi arkasını kıvır. Çok güzel. İşte böyle. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Çok güzel. Aç sonra. Aç.
Benim olmadı da. Açtım.
Şimdi bu öbür ucunu getir.
Öbürünü getirdim.
Hayır, öbür ucunu. Aç. Aç.
Açtım.
Bu ucunu o tarafa.
Tamam.
Bak şimdi.
Getirdim. Getirdim baba.
Şimdi katla gene böyle.
Tamam.
Aferin. Tamam mı? Şimdi aç tekrar. Şimdi Remzi'yi görüyorsun değil mi?
Evet.
Remzi'yi kendine doğru çevir. Remzi'yi kendine çevir. Böyle yap. Böyle böyle böyle. Böyle yap. Heh. Şimdi Remzi'nin tam çenesinden itibaren tamam şöyle katla.
Böyle mi?
Bak böyle.
Ha?
Remzi'nin tam burnunun üstüne getir.
Getirdim.
Bakayım. Çok güzel. At katla.
Katladım.
Aç.
Açtım.
Şimdi geriye doğru katla. Aynı yerden.
Geri doğru.
Öbür tarafa.
Bu tarafa.
Aha. Heh, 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 heh. Aferin. Aferin.
Buraya mı yapayım?
Aha.
Ha? Buraya mı?
Tamam öyle yap. Böyle kalsın. Şimdi, tamam mı?
Tamam.
Böyle kalsın. Sonra
Bana bak. Bana bak. Yaramaz.
Bunu böyle içeriye katla.
Böyle.
Hah, bak bak bak. Öbür hayır, orasını değil. Orasını değil. Burasını. Burasını böyle buraya kadar. Tam ortaya. Hah. Şimdi katla. Çok güzel. Şimdi bunu bu aynı şekilde bu tarafa. Diğer tarafında katla.
Böyle.
Aha.
Baba benim işte uçup uçup duruyor ya.
Ha. Uçacak babacığım. Acaba kafesi açık mı onun?
Kaçık.
Açık, tamam. Tamam, şimdi acıktıysa içeri girmek ister, o yüzden.
Böyle mi yapayım?
Aha.
Böyle mi yapayım?
Tamam, doğru. Güzel gidiyorsun. Tamam. Katla. Güzel. Sonra tamam mı?
Dur bir dakika. Olmamış. Tamam.
İçeri mi giremez? Giremedi bu. Tamam. Şimdi oğlum.
Baba, ben kuş olsaydım tutturdum onu.
Ha. Ha. Ne?
Ben kuş olsaydım kafasına tutturdum.
Aha. Ama ne güzel ki kuş değilsin. Şimdi bak. Tut Remzi'yi tabi böyle buraya kadar getir.
Tamam, getirdim.
Öbür tarafta. Ha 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 ha. Buraya kadar bak. Tam bu kırmızı yere kadar.
Tamam. Şimdi sen şanslısın.
Bak.
Böyle mi?
Evet. Aynısını yaptık beraber.
O zaman böyle yap.
Dur bakayım, bu giremedi galiba. Bundan mı korktu acaba?
Ondan korkmadı.
Bunu buraya yapıştıralım.
Tamam.
Korkmuş olabilir. Kedi resmi ya. Kediler bunu yer ya.
<laughs> Evet.
Olabilir. Bak. Göster arkadaşlara. Bak bakın. Aferin benim oğlum. Şimdi Remzi'yi yaptık. Kimi yapacağız? Şakir. Hadi bakalım. Şakir'i bul. Hayır. Burada bul.
Remzi gibi mi?
Ha, burada bul. Burada bul. Hı. Heh.
Neden hep ters koyuyorum bilmiyorum.
Sanki sen okuyabileceksin. <laughs> Evet. Gene aynı şekilde. Böyle tut bunu.
Tut.
İkiye katla.
Buna mı kadar?
Şeye kadar. Böyle demin yaptığın gibi. Ortadan ikiye. Hah. Bravo.
Remzi'nin yaptığı gibi mi?
Ha?
Remzi'nin yaptığı gibi.
Aynen öyle.
Tamam.
Burada bir, bir de mikrop havuzlarını asacak mı?
Olabilir. Kumanda nerede? O, acıktı o, acıktı. Ne oldu maviş? Ne acıktın mı?
Baba geldi.
Ha?
Neden korkmuştur biliyor musun?
Neden?
Bak. Belki bunların da korkmuş, korkmuş bilir.
Bence bunları bir alalım buradan. Bence bunlardan dolayı giremiyor, korktu. Bunları.
Başka yere yapıştıralım.
Aha. Tamam, aldık. Aldım ben. Hadi tamam, şimdi bakalım.
Ne yapalım biliyor musun?
Gel. Gel buraya yapıştıracağız, gel. Gel.
Evet.
Gel.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Geç yerine.
Baba.
Heh.
Kalkacağım yere onu.
Gel. Gel.
Bir dakika. Baba.
Heh.
Aklıma fikir geldi bak.
Neymiş o?
Hani Remzi'yle, Remzi'yle şeyi böyle süsleyebiliriz bak.
Olur, olur, tamam olur. Hatta şöyle, şöyle yapabiliriz. Remzi'nin böyle tam buraya yapıştırırız. Açılmaz bak. Sen de yap. Hah.
Ver bana bir tane.
Hadi git geri yerine. Aldık onları biz oradan. Hadi git. Bastır.
Oluyor.
Bastır.
Ben, ben kedi yaşmıyor olan, kedi, kedi yaşmıyor olandan istiyorum.
Tamam olur.
Al baba. Al.
Evet. Başarılı.
Ay iğrenç oluyor değil mi?
Ya, bu yapışkanları az kalmış. Neyse biz Şakir'e geri dönelim. Acıktın mı gülüm? Balım acıktın mı balım?
Baba, bunu hep azalmış.
Ha. Azalmış az. Tamam. Gel. Tamam. Şimdi Remzi'mizi yaptık. Şurada Şakir'imiz de.
Bakın bunları yapabiliriz bak. Bu yapışkanları azalmamış. Al.
Harika.
Bunu yapışkanlığı aramıyor.
Tamam. Şimdi Şakir'i ikiye katladık böyle.
İkiye katladık. Şimdi böyle yapıyoruz.
Bravo. Şimdi açıyorsun tekrar.
Açtım.
Şimdi diğer tarafı katlıyorsun ikiye.
Böyle.
Hayır, diğer taraf. Buradan oraya. Düzgün.
Böyle.
Heh, heh, heh. Burayı tut. Tut burada.
Tuttum.
Hayır, hayır, burada tutuyorsun burayı. Burayı tutarken bak şimdi. Burayı böyle tutuyorsun ya. Burayı tutarken
Şöyle sen yap, tamam mı?
hayır, hayır, zor yok. Sen yapacaksın. Burayı tutarken burayı böyle katlıyorsun. Bak böyle bastırıyorsun.
Tamam. Tamam. Böyle.
Aha. Tut orayı. Hah, bastır. Hah, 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 hah. Aşağı buraları da. Hah. Tam bak kenarları bak. Buraları kenar oluyor. Böyle bastır.
Tamam.
İşte bu. İşte bu. Sonra açıyoruz.
Açtım.
Şakir'in çenesinden geriye doğru.
Biliyor.
Ne?
Biliyor.
Hadi yap bakalım o zaman. Acıktı, acıktı. İçeri girecek birazdan. Temin bunlardan dolayı giremedi o. Hayır, öbür tarafa.
Tamam, yaptım.
Öbür tarafa şimdi.
Tamam.
Tamam. Şimdi öyle kalsın orası. Buradaki Şakir'in bir tarafındaki kulağını tut da buraya kadar getir.
Ta. Dedim.
Ortaya kadar. Heh. Şimdi burayı bırakma. Burayı bırakmadan şöyle burayı düzelt. Güzel.
Yaptım.
Güzel. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde. Çok güzel. Çok güzel.
Aşk Allah.
Hı.
Bunu da yap. Bunu da böyle kıvırdık mı o kadar.
Farklı bir şey yapayım mı diye düşündüm de.
Ne düşündün?
Dur bakayım, ben farklı bir şey deneyeceğim. Bunu da bunu da tekrar ters çevir.
Şöyle.
Öbür tarafa, hayır, tersini çevir. Ters ters ters. Bunu böyle katladık ya. Bunu böyle, bunu buraya katladık ya. Bunu katladık ya buraya. Bunu da buradan katladık. Bunu ters çevirdik.
Ters çevir.
Kaçırırım.
Bunu ortadan tam, tam bu çizgiye kadar getir. Bir tanesini. Bak.
Sen getirebilir misin?
Tabii ki bak böyle. Diğerini de getir. Sen getir. Hah, hah. Aferin. Bastır.
Ne deneyeceğim?
Doğaçlama. Bunu da böyle bunun içine aldık mı?
Ama böyle uçurmak mı istiyor?
Yok.
Çok güzel olmadı mı?
Roket oldu.
Yok yok.
Roket.
Buraya.
Böyle. Böyle.
Benimkini de yapsın mı? Şimdi de geçelim. Şimdi de geçelim Kürşat'a.
Kürşat. Ben bir tane aldım. Bu. Bu mirketmiş. Burada ne var? Bu da mirket. Heh, bulduk bir tane Kürşat. Kürşat'ı bul.
Buldu.
Burada bul.
Ha?
Burada burada.
Arkada.
Bak gördün mü? Demin ondan dolayı giremiyordu. Bak girdi şimdi yemek yiyor.
Kürşat burada.
Kürşat mı?
Kürşat değilmiş. Şöyle çevirelim. Burada da yok. Yası ya. Yası ya.
Ya demek ki Kürşat'ı da aynı yapabilir misiniz? Tamam.
Kürşat'ı yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kat uçak yapalım.
Olur hadi bakalım o zaman. O zaman bak benim dediğimi yap. Şuradan böyle tut ikiye katla. Bak pardon. Buradan ha tamam doğru. Böyle ikiye katla.
Yani Kürşat kötü ya.
Aha. Kötüler kaybeder.
İyiler kazanır.
Nasıl nasıldı o şarkı?
Unutma iyiler kazanır. Unutma kötüler kaybeder.
Unutma. Unutma.
Unutma iyiler kazanır.
Unutma.
Unutma kötüler kaybeder.
Kötüler kaybeder. Evet çok güzel. İkiye katladık.
Biz burada şarkı yapaya yapaya şey yapalım.
Tamam. Hangi şarkıyı yapalım?
Bir şöyle diyeyim sana.
Tamam.
Unutma. İyiler kazanır.
İller. Açayım mı şarkısını istersen?
Aç.
Tamam. Ben bu kumandayı bulayım. Maviş afiyet olsun. Acıktın değil mi?
Var, afiyet olmasın.
Afiyet olsun Maviş oğlum.
Afiyet olsun var mı?
Yarasın şifa olsun. Unutma.
Unutma.
Ne oldu?
Baba, bu Kürşat'mış lan.
Ha oğlum. Bir Kürşat değil o.
Ne?
Mirket o. Kürşat'a yapmamışlar. Demek ki ona istediğimiz gibi yap yap yapabiliriz.
Baba.
Oğlum.
Kürşat'ı.
Açıyorum.
Baba.
Ha.
Sen yalan söylemiş.
Babanın ne zaman yalan söylediğini gördün? Ha?
Baba.
Ha. O kim? Mirket o.
Hı.
O Mirket.
Peki.
Ha? Sen dımbık babanın ne zaman yalan söylediğini gördün de şimdi söylüyorsun yalan söylemişsin diye. Baba asla, baba asla ne yapmaz?
Yalan söylemiş.
Baba verdiği sözü.
Yapmaz. Yapar. Hı. Hı. Yapsana.
Tamam mı? Şimdi bir ucunu al. Şöyle katlan bak. Tam böyle. Bir ucunu, bir ucunu.
İyiler kazanır.
İyiler kazanır.
Unutma, kötüler kaybeder. Unutma, iyiler kazanır.
Unutma. Unutma.
Kötüler kaybeder.
Bir tane ucunu.
İyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder.
Unutma.
İyiler
Al bakalım Kürşat.
kaybeder. İyiler kazanır. Kötüler
Unutma.
Hı? Bir.
Hadi origami yapıyoruz. Hadi geç karşıma. Müzik açalım dedim. Müzik açtım.
İşte Mary ve James. Arkadaşlar, getir der misiniz? Getir. Getir. Get here. Here ne here? Getir. Heceleyelim. G. Tir. T. T değil. Tir. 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 Söyleyin bakalım şimdi. Getir. At tiri. Getir. Oh be. Hadi getir Londra'ya hayırlı olsun. Getir diye yazılır, getir diye okunur. Türkiye'de de Londra'da da. Uzun lafın kısası, Türkiye'den doğan Getir artık Londra'da.
Al. Al. Ertuğrul. Niye vuruyorum ki?
Ev yapmak için.
Hadi otur otur karşıma hadi.
Şimdi karton ev yapalım.
Ha. Ka ha.
Baba. Baba.
Ha oğlum.
Burada yapmayı bilirim ben. Ar arkada köşe var.
Ne köşesi?
Arkada bak.
Masanın üstünde mi yapalım?
Hı hı.
Ay.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım.
Bekle şimdi. Aa, yapma öyle şeyler. Gel.
Gör. Ben karton evi aldım.
Bekle.
Birlikte mi alacağız?
Ha?
Birlikte mi alacağız?
Şimdi. Bekle. Evet. Dur bakayım. Neyse dur. Sen bir bay bay yap arkadaşlara.
Neden?
Dur ekran sen. Flu geldi bir anda gözüme. Dur bir sileyim bakayım.